Peki benim güzel kardeşlerim, bunları konuştuğumuzda, bunları düşündüğümüzde hiç kendimizi bir tarafa koyup kendi tarafımızdan da meseleye bakıp muhasebesini yapıyor muyuz? Mesela şu anda risalet görevi bizim omuzlarımızda. Peki biz Lut aleyhisselamın kavmi gibi bir kavimle bile karşı karşıya olmamamıza rağmen o kavme benzeyen özellikler var ama şimdi ben mesela işte tebliğ ve davet adına benim karşımda bir muhatap kitlesi var. Acaba ben bu muhatap kitlesine vazifemi tam olarak yapıyor muyum? Yoksa onlardan gördüğüm bazı eksikler, noksanlıklar, vefasızlıklar, sıkıntılardan dolayı faturayı karşıya kesip de o davet meselesinde görevimi yerine getirmiyor muyum? Mesela şunu diyor muyum, ya bu nesilden bir şey çıkmaz ya, bu nesil zaten vefasız adamlardan oluşuyor. Ne bunlara uğraşıp duruyorsun ya? Bunlardan adam olmaz ya, bunlardan ne yaparsan yap olmaz ya, olmaz diyor muyum? Yoksa ben kendimi mi sorguluyorum ya, ben bir şeyi mi eksik bıraktım diyerek kendimi mi sorguluyorum? Yoksa faturayı karşıya keserek mi için içinden çıkıyorum? Eğer ben peygamberler mücadelesini anlarsam çok zor. Yani bu konuştuğumuz kadar kolay değil. Bunun içi beni yakıyor şu anda bu sözleri söylerken. Bilen bilir ben bu sözleri niye diyorum. İçi gerçekten beni yakar. Ne olursa olsun neticeye takılmadan, gördüklerine takılmadan Allah benim omuzlarıma risalet görevini yüklediyse ben son nefesime kadar bu işi yapmaya çalışacağım. Karşıdaki insanların duruşları, tavırları, sözleri, karşılıkları bana ne ya? Netice benim işim değil ki. Bana ne ki? Ben yarın Rabbimin huzuruna gittiğimde Allah'ım yaptım. Vallahi sen biliyorsun. Sen benim söylediklerimi değil, yaptıklarımı da değil sadece. İçimdekileri de biliyorsun. İçimde aklımın ta derinliklerinde, yüreğimin ta 40. odasında sakladığımı da biliyorsun. Vallahi benim elimden gelen buydu ve ben elimden gelenleri yaptım diyebilirsem eğer, tamam. Ve bunu eğer yapabilirsem o zaman ben peygamberler mücadelesini anlamışım demektir. Onun için peygamberler mücadelesi sadece tarihten sayfaları anlama mücadelesi değildir. Bugünleri inşa etme mücadelesidir. Moralleri düzeltme mücadelesidir. Umutları yeniden yeşertme mücadelesidir. Yeniden o peygamberlerle ayağa kalkma mücadelesidir. Birbirimize duamız şu olsun ki Allah bizi bu mücadeleden son nefesimize kadar ayırmasın. Şu nefesi, şu ömrü ne kadar bize tayin etmişse son yolda ölebilecek kadar bu işi götürüp noktalamak eğer bize nasip olursa of of, o gün bizim için düğün bayram, akıbet meselesi, son nefes meselesi, işi güzel başlayıp güzel bitirme meselesi bütün İslam büyüklerinin en büyük derdi olmuştur. O dert inşallah hepimizin de derdi olsun.